Kıymetli arkadaşlarım, hoş geldiniz. Malumunuz dün iki üniversitemizde denetimli serbestlik hizmetlerinin daha iyi yürütülmesi ve akademik destek alınması amacıyla protokollerimiz olmuştu. İşbirliği protokollerimiz. Biz bu çerçevede bugün de Erciyes Üniversitemizle işbirliği protokolünü imza etmek üzere kıymetli hocamla bir araya geldik. İnşallah bu protokollerin yaptığımız adalet hizmetinin verimliliğine, isabetine ve hızlanmasına sebebiyet vereceğini düşünüyoruz. Bu amaçla bize işbirliği protokolünde destek olan kıymetli hocama ve üniversitesine teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar.
Ee, özellikle e, Sayın Başsavcıma çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı ile üniversitemiz arasında denetimli serbestlik hizmetleri ile ilgili imzalanacak olan bu işbirliği protokolü gerçekten bizim için de çok önemlidir. Çünkü bizler e, üniversite olarak öğrenci eğitim öğretim faaliyetleri, Ar-Ge faaliyetleri dışında asıl e, toplumsal hizmet, toplumsal katkı süreçlerinde de e, üniversitemizin e, çok e, etkin bir marka değeri olduğunu e, düşünüyoruz. E, bu manada da gerçekten bu işbirliklerinde üniversitemizin bulunması, destek vermesi e, bizler için de çok önemlidir. Sayın Başsavcımızın da başsavcılık olarak bizlere düşünmüş olmasından dolayı ben de huzurlarınızda e, teşekkür etmek istiyorum. İmzalayacağımız bu işbirliği protokolünün hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.